Hepinize merhabalar, ben Ömer Faruk Yaşar. YKS 2024'te Türkiye 4 serisi oldum ve bu videomuzda AYT netlerinizi nasıl uçuracağınız hakkında size bomba gibi taktikler vereceğim. Hazırsanız başlayalım. Evet dostlarım, öncelikle AYT Matematik'ten başlamak istiyorum. AYT Matematik bildiğiniz gibi hem eşit ağırlıkçıların hem de sayısal öğrencilerin kanayan yarası oluyor genelde. Ve bunu düzeltmek için yapmanız gereken birkaç tane temel adım var. Hemen isterseniz başlayalım. Şimdi AYT Matematik'te dostlarım, öncelikle çok fazla soru görmeniz gerektiğini unutmayın. Yani bu neden önemli? Çok fazla soru görmeniz gerekiyor dostlarım. Yani bu demek oluyor ki çok fazla test kitabı çözmeniz gerekiyor ve çok fazla sorunun analizini yapmanız gerekiyor. Şimdi çünkü neden? Bu TYT matematik gibi değil. Bir kondisyon sınavı değil. Zaten vakit bildiğiniz gibi fazla fazlasıyla yetiyor. Çok fazla soru görmeniz gerekiyor. Soru tiplerini az çok anlamanız gerekiyor. Mantığını kavramanız gerekiyor. Bunun için olabildiğince fazla test kitabı çözmeye odaklanacaksınız. Ancak bunu baştan sağma bir şekilde yaparsanız bu size yararınıza değil, tam tersi zararınıza olur. Çünkü neden zararınız olur onu söyleyeyim. Şimdi iyi bir yayını çarçur ettiğinizi hayal edin. Yani çok iyi bir yayın olduğunu varsayın. Mesela orijinal yayınları, mesela Apotemi yayınları. Bu yayının sorularını hızlı hızlı çözdünüz, analizlerini adam akıllı yapmadınız, fazla soru görme gayesiyle bunu yaptınız ve yayını çöp ettiniz tabiri caizse. Bu sizin zararınıza oldu. Neden? Çünkü oradaki olan güzel soru tiplerini kaçırdınız. Maksadınız fazla soru çözmek değil. Soruları özümseyerek fazla soru çözmek olsun. Bu çok önemli. Yani herkesten farklı olarak muhtemelen söylediğim şey de bu. Çok fazla kaynak tabii ki çözün. Ama özümseyerek çözün. Analizlerini yapın. Neden çıktığına dair bütün her şeyi bilin. Bu çok önemli. AYT matematik emek ister dostlarım. Şimdi şöyle söyleyeyim. Bildiğiniz gibi TYT'den örnek vereyim. TYT kondisyon istiyordu. Ama AYT matematikte emek istiyor. Yani uğraşmanız gerekiyor. Kafa patlatmanız gerekiyor. Yani hayatınızın bir yaşam biçimi olarak görmeniz gerekiyor ve bu dersi sevmeniz gerekiyor. En azından bu yıllık. Belki çoğu arkadaşınız bana şunu diyecektir. Ya ben sayılardan nefret ediyorum. Matematikten nefret ediyorum. Bundan hiç hoşlanmıyorum vesaire. Bunlar gayet doğal şeyler. Herkes matematiği sevmek zorunda değil. Ama sınav döneminizde özellikle eşit ağırlıkçı arkadaşlarım, sınav döneminizde sizi sivriltecek olan şey, sizi diğer rakiplerinizden üste çıkartacak olan şey AYT matematiktir. O yüzden lütfen bu derse sarılın olabildiğince. Son olarak da AYT matematiği ben nasıl bitirdiğim hakkında kendi deneyimlerimden bahsedeyim dostlarım. Şimdi şöyle söyleyeyim, ben Eylül ayına kadar, yani okul başlayana kadar sadece 11. sınıf konularını sağlam götüren bir öğrenciydim. Yani 11. sınıf konuları hakkında bilgim vardı. Ve Eylül ayının Ekim ayının ortasına kadar, ortalama sonuna kadar Ben AYT matematik konularının hepsini bitirdim. Yani 12. sınıf konularının hepsi bitti. Ve sapasağlam bir şekilde bitmişti. Benim genelde denemelerim, netlerim falan hep yüksek gelirdi dostlarım. Şimdi bunu nasıl yaptım ve siz nasıl yapabilirsiniz? Tabii ki Ekim ayında bitirmek için şu an geç. Şu an oldu Aralık, hatta şu an belki de bu videoyu çoğunuz çok çok sonra izleyecek. Ancak hiçbir zaman geç değildir, bunu unutmayın. Ben Ekim'de bitirmiş olabilirim. Ama sen gidersin Mayıs'ta bitirirsin. Gidersin AYT matematik 40'a 0 yaparsın. Önemli olan sonuç. Bunu da unutmayın dostlarım. Şimdi ben nasıl bitirdiğime dair bilgiye geçeyim hemen. Şimdi öncelikle ben 3-4-5 yayınlarının AYT matematik test kitabını kullandım dostlarım. Bu test kitabı üzerinden basit olan soruları çözerek kendimi geliştirdim ve motivasyonumu, dopamin seviyemi de arttırdım. Bu sayede matematiğe olan şevkim daha da çok arttı. Aynı zamanda konu anlatımı olarak da Matematiğin Güler Yüzü kullanıyordum. Eğer dilerseniz alternatif kanal olarak Bıyıklı Matematiği kullanabilirsiniz. Yani başlangıç için diyorum. Sonrasında Eyüp Bey'in anlatımıyla beraber 3D AYT VDD'yi kullandım. Ve bununla beraber de orijinal yayınlarının test kitabını götürdüm dostlarım. Bu sayede hem konular çok sağlamlaşmış oldu, hem de aynı zamanda çok fazla soru tipi görmüş oldum. Şu ana kadar 3 tane kaynak bitirmiş oldum. Ayımız geldi Ocak ayına aşağı yukarı. Bundan sonraki aşamada da sadece 2 tane kaynak çözdüm dostlarım. Bir tanesi Eyüp Bey'in test kitabı, bir tanesi de Bilgi Sarmal'ın bazı bölümleri. Bütün bölümlerini çözmedim. Şimdi yalan olmasın. Ama en çok verim aldığım kitap dostlarım Eyüp Bey'in test kitabıydı. Sebebi de çok ilginç ve çok güzel soru tiplerinin olması. Gerçekten o kitabı kimseye veremedim. Yani şu an kullandığım veya kullanmadığım bütün kitapların hepsini evden çıkarmışımdır. Kitaplığımda sadece Eyüp Bey'in AYT matematik test kitabı duruyor. Yani birazcık Eyüp Bey sevdalısı da olduğum için olabilir ancak gerçekten çok güzel bir kitap. Gerçekten çözmenizi tavsiye ettiğim bir kitap. Öyle söyleyebilirim dostlarım. AYT matematiğiniz eğer bu dediklerimi yaparsanız, birazcık daha böyle verimli bir şekilde soru çözmeye odaklanırsanız ister istemez artacaktır zaten. Bana güvenebilirsiniz. Şimdi sayısal öğrenciler için fen dersine geçeceğim. Ardından eşit ağırlıkçı arkadaşlarımız için de sosyal kısmını anlattığım bir bölüm olacak. Muhtemelen şuraya yazarım. Oraya geçin ve oradan devam edin videoya. Sayısal arkadaşlarımız zaten o kısma geçtiğimiz zaman videoyu kapatabilirler. Sonrasında özel bir şey olmayacak. Evet. Şimdi hemen başlayalım. Fen derslerinde dostlarım, özellikle fizik ve kimyada yapmanız gereken şey AYT matematikte tamamen aynı. Fazla soru tipi görmeniz gerekiyor. Yani bu ne demek? Fizikte özellikle. Çünkü fizik birazcık daha matematiğe benzer dostlarım. Daha sayısal ağırlıklıdır. Daha sayısal dersler ağırlıklıdır. Kimya da matematikle sözel arası bir derstir. Çünkü biliyorsunuz organik kimya çok matematikle alakalı olan bir kısım değil. Yani oradaki olan propil kökünü ezberlemen gerekiyor vesaire. Ya da biyoloji. Bu işin en uç kısmıdır ki benim en sevmediğim sayısal derstir mesela.
Sebebi de bu. Çok sözel olması dostlarım. Yani sözel bir derstir. Şimdi bu üçün analizini de yaptık. Şimdi sıra sıra hepsini nasıl çalışabileceğiniz ve hoca önerilerim hakkında konuşacağız. AYT Fizik'te iki tane kanal önereceğim ben size. Bu iki kanalda gerçekten son derece iyi ve öz bir şekilde anlatıyor konuları. O yüzden izlemenizi ve dinlemenizi tavsiye ediyorum. Özcan Aykın ve Altuğ Güneş. Bu ikisi dostlarım. Bu iki hocamı izlerseniz eğer, tabii ki diğer hocalarımız da çok değerli bizim için. Ancak ben sınav döneminde bu ikisini kullandım AYT için. Bu iki hocamı izlerseniz gerçekten başarmama ihtimaliniz çok düşük. Çünkü ikisi de kendine özel ve kendine has bir şekilde o kadar güzel anlatıyor ki dersleri. Gerçekten çok önemli bu. Şimdi isterseniz hangi kaynakları çözdüğüm hakkında bilgi vermeye başlayalım dostlarım. Başlangıç için ben Karekök Yayınları'nın test kitabını kullanıyordum. AYT fizik test kitabını. Ardından 3-4-5 yayınlarının AYT fizik kitabına geçtim. Sonrasında da dostlarım Bilgi Sarmalı çözdüm. 3-4-5 tabii ki favorimdir. Çünkü gerçekten çok akıcı ve çok güzel soruları vardır. Mantığı da çok güzeldir. Özellikle atışlar testlerini asla unutamam. Atışlar gerçekten çok hoşuma gitmişti 3-4-5 yayınlarında. Öyle söyleyebilirim. Siz de alıp bakabilirsiniz. Gayet güzel bir yayın. Sonrasında da zaten son kalan dönemlerde de AYT fizik denemelerine geçmiştim iyice. Ya bulabildiğim çoğu yayını çözdüm diyebilirim AYT fiziğimin yükselmesi adına. Gayet sevdiğim bir dersti. Öyle söyleyebilirim dostlarım. Bu arada matematikte söylediklerimin hepsi AYT fizikte de geçerli. Yani bu dersi sevmiyorsanız sevmek zorundasınız dostlarım. Hani nasıl eşit ağırlıkçı arkadaşlara matematiği sevmek zorundasınız, gerçekten sevmek zorundasınız diyorsam, sayısalcı bir arkadaş için de fen çok önemli. Çünkü biliyorsunuz ki sayısaldaki olan bir net bile binlerce kişiyi sizin üstünüze veya altınıza sokabiliyor. Bu yüzden net kovalayabileceğiniz, net avcılığı yapabileceğiniz bütün derslerin hepsini sevmek zorundasınız. Öyle söyleyebilirim ben size. O yüzden sevin bu dersi de. Ki zaten bu dediğim iki hocayı izlerseniz sevmeme ihtimaliniz yok bence. Yani ben sevmeyen çoğu insanın, Altuğ Hoca özellikle, Özcan Aykın'la beraber bu ikisi hocayı izleyen bir öğrencinin ben fiziği sevmediğini görmedim genel olarak. Özellikle elektromanyetizmada başarılar. <laughs> Şimdi isterseniz kimyaya geçelim. Kimyada dostlarım fizikle biyoloji arasında olan bir ders. Zaten bunun analizini yaptık. Ne ezber ne de matematik hesabı olan bir ders. İkisinin tamamen ortası olan bir ders benim görüşümce. Bunun içinde kullanabileceğiniz yayınlar aslında çok fazla değil. Yani benim gözümde değil. Orbital Yayınları ve Aydın Yayınları. Bu iki yayını çözdüğünüz zaman dostlarım zaten her türlü başarıyı elde edersiniz ki Gerçekten Aydın özellikle son derece kaliteli sorular soruyor. AYT için çok değerli bir kitap. Çok değerli bir test kitabı. Aydın Yayınları'nı kesinlikle çözün. Benim size önerim bu. Ve kanal önerisi olarak da dostlarım yine iki tane kanal önerisi vereceğim. Ancak bir tanesi favorim tabii ki. Görkem Şahin, favori kanalım. Özellikle organik kimyasıyla beraber çok fazla vakit geçirdiğimiz bir hocamız. Organik kimya fasikülümü ne yazık ki alt dönemlerimden birine verdim ancak içim çok yandı yani, öyle söyleyebilirim. Çok hoşuma giden bir oynatma listesiydi ve gerçekten Görkem Hoca da çok güzel anlatıyordu. İkinci alternatif kanal olarak da Mescemi Kimya'yı önerebilirim dostlarım. Ondan da konu anlatımlarını izledim. Gayet güzel anlatıyor hocamız. Diğer hocalarımıza da saygımız sonsuz. Belki de keşfedemediğim hocalarım vardır. Ancak benim size önereceklerim bu ikisi. AYT Kimya'da da bundan önce dediğim her şey yine geçerli. Yine dersi sevmek zorundasınız dostlarım. Son olarak biyolojiye geçelim. Sayısalcıların artık bu videoyla alakalı olan işi bitiyor tamamen. Biyolojide dostlarım size önerebileceğim aslında daha farklı şeyler var. Biyoloji biraz daha sözel bir ders olduğu için biyolojide yaptığınız ezberlerin mantığını kavramanız gerekiyor. Ve günlük hayata geçirmeniz gerekiyor. AYT biyoloji kodlamalar ve günlük hayata geçirmelerle öğrenilecek bir derstir. Yani gerçekten öğrenmek istiyorsanız, eğer ezber yapmak istiyorsanız bir ay sonra unutursunuz. Bu böyledir. O yüzden mantığını kavramanız gerekiyor ve günlük hayattan kodlamalar yapmanız gerekiyor. Örnek vermem gerekirse bir önceki videoda verdiğim örneği verebilirim. Bildiğiniz gibi destek ve hareket sisteminde 3 tane temel bandımız var. A bandı, H bandı ve I bandı olmak üzere. I bandı diyorlar. Ve Z çizgilerimiz var. Şimdi kasılma durumundayken dostlarım bildiğiniz gibi ne oluyor? A bandı sabit kalıyor. H bandı yok oluyor. I bandı da daralıyor. Bu böyledir. Şimdi bunu nasıl akılda tutabilirsiniz? Biraz düşünün. Belki de bunu karıştıran bir arkadaşımız olacak. Buna yardımımız dokunacak. Bizim hocamız bunu şöyle söylemişti. Şimdi bildiğiniz gibi eşek nasıl ses çıkartıyor dostlarım? Eşek nasıl anırıyor tabiri caizse? A, I diye. Evet, bu böyle yapıyor. Şimdi gördüğünüz gibi A'yı söylerken ağzım hep sabit kalıyor. A, ama i'ye geçtiğim zaman ağzım daralıyor. A, I. Yani bu ne demek oluyor? Eşek anırdığı zaman ya da ses çıkardığı zaman kasılıyor ya. Kasılma durumunda A bandı sabit kalır. I bandı daralır. Fark ettiyseniz H diye bir ses çıkmadı ağzımdan. H de yok olur. Bu bu kadar basittir dostlarım. Bunun gibi kendinize özel, kendi anlayabileceğiniz dilden kodlamalar yaparsanız AYT fen dersleriniz genel olarak artacaktır. Özellikle AYT biyoloji için bunu yapmanız gerekiyor dostlarım. Evet, sayısalcı arkadaşlarımız için bu videomuz bu kadardı. Şimdi isterseniz sosyale geçelim. Evet, sosyalde bildiğiniz gibi temel olarak 3 tane alanımız var. Bu 3 alan edebiyat, tarih Ve son olarak da coğrafya. Aslında eşit ağırlıkçı arkadaşlar şunu biliyordur. Sosyal dersleri çok hızlı bir şekilde yetişebilen derslerdir. Yani ezber sonuçta. Bu bakış açısıyla bakmanız gerekiyor. Şimdi bunu neden söylüyorum? Çünkü bazı arkadaşlarımız görüyorum ki AYT sosyal derslerinin gözlerinde fazla büyütüyorlar. Hani o Cumhuriyet dönemi nasıl yetişecek, nasıl yapacağım vesaire diye. Bunu böyle yapmayacaksınız. Öncelikle şunu diyeceksiniz. Ben bunu yapabilirim ve yapacağım. Şimdi AYT Edebiyatı dostlarım benim temel olarak kullandığım iki tane hoca vardı. Rüştü Hoca ve Emek Taş'tan. Bunu araştırabilirsiniz. Çok güzel anlatıyor ikisi de. Özellikle Emek Hoca'nın anlatımları çok hoşuma gidiyordu benim. Her videoda <laughs> tişört değiştirmesi vesaire çok hoşuma gidiyordu. Böyle videoya bir de böyle şarkı söyleyerek falan giriyordu. Gayet güzel. Motivasyon açısından da çok güzeldi. Bu iki hocayı kullanabilirsiniz dostlarım. Bildiğiniz gibi edebiyatta da ezber yapmak için temel olarak iki tane şey var. Bir eser ezberi yapıyorsunuz, bir de eser özetleri ezberi yapıyorsunuz dostlarım. Eser ezberleri için Rüştü Hoca'nın oynatma listeleri oluyor. Yani 100 tane, 200 tane yazar eser. Bu videoları izliyorsunuz dostlarım. Bu videolar üzerine notlar alıyorsunuz. Ve edebiyatı böyle hallediyorsunuz ki ben öyle halletmiştim. Şimdi isterseniz tarihe geçelim. Tarihte aslında benim izlemek istediğim ama izleyemediğim bir hoca vardı. Mehmet Celal Hoca, yani KPSS için çektiği videoları ben AYT tarihi için kullanmak istiyordum. Ama vaktim olmadığı için onu kullanamadım ne yazık ki. Onu izleyebilirsiniz vakti olan arkadaşlar. Eğer vaktiniz yoksa da Soner Ardıç Tarih diye bir kanal var. Soner Hocam gerçekten çok sağ olun. Hani buradan yine teşekkür ediyorum. Beni gerçekten çok kısa sürede tarih bilgimi çok yüksek bir şekilde arttıran ve videolarıyla beraber tarihi zaten seviyordum. İyice bana böyle sevdiren bir hocamızdır kendisi. Soner Ardıç'ı kesinlikle izleyin, kesinlikle abone olun. Hala abonelikten çıkmamışımdır yani. Öyle söyleyeyim. Son olarak da coğrafya var dostlarım. Coğrafyada aslında yapmanız gereken şey bir tane kanal var benim izlediğim. O da coğrafyanın kodlarıydı. Coğrafyanın kodları zaten gayet yeterli bir şekilde anlatabiliyor. Bunu izlerseniz ve kitaplarını da alırsanız gayet yararlı olacaktır. Ki zaten 6 tane soru var. O 6 tane sorunun çoğunu 7-8 günlük kampını izleyerek bile çözebiliyorsunuz. Gerçekten ÖSYM bu konuda çok unutmadan dostlarım, test kitabı tavsiyesi vermek istersem AYT Edebiyat için Test Okul ve Limit yayınlarını önerebilirim. Test Okul basittir. Limit yayınları da zordur nispeten. Bunu kullanabilirsiniz. Tarih için de dostlarım ben bir ara Miray kullanmıştım. Sonrasında Limit'e geçtim. Coğrafya için de coğrafyanın kodlarının kitapları yetecektir dostlarım. Öyle söyleyeyim. AYT Sosyal'de bu şekilde gayet güzel bir şekilde bitiyor ve netlerimiz hızlı bir şekilde artmış oluyor dostlarım. Sözün özü yapmanız gereken şey düzenli ve disiplinli bir şekilde çalışmak. Yani bu dediklerimin hepsinin özeti bu dostlarım. O yüzden sıkı bir şekilde çalışmaya ve hedefe doğru giden ok gibi gitmeye devam ediyoruz dostlarım. Kendinize çok iyi bakın. YKS öküzüyle kalın. Hoşça kalın.